Herkese merhaba. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Barış Baktaş açıkladı. Zorla evlendirildiği kadından boşandı. Tüm detaylar videomuzda yer almaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Videomuza devam edelim. Çok teşekkür ederim. Oyuncu Barış Baktaş ortaya çıktı. Dergi dünyasına bomba gibi düşen açıklama. En ünlü yüzlerden biri olan Baktaş, ekranların sevilen ve en başarılı oyuncusu, yaptığı açıklamayla herkesi şaşırttı. Uzun süredir gözlerden uzak tuttuğu özel hayatı. Aktör, zorla evlendirildiği eşi Gülüm Baktaş'tan boşandığını açıklayan, sosyal medya hesabından yaptığı duygusal ve net açıklamalarla bu sürecin perde arkasını ilk kez cesurca paylaştık. Barış Baktaş, yaptığı açıklamada evliliğinin kendisine karşı gerçekleştiğini belirtti. Kendi istekleri ve aile baskısı altında. Oyuncu, kendisinin bir zorla evlendirildiği Gülüm Baktaş ile arasında derin bir duygusal mesafe oluşmuştur. Genç yaşta ailesinin kararıyla ve yıllar sonra özgürlüğü seçmesi nedeniyle iç çatışmalar. Baktaş, "Bu benim hayatım, benim tercihlerim olmalıydı," dedi. Bu evliliğin kendisini psikolojik olarak yıprattığını da itiraf ediyor. Barış Baktaş, yaptığı açıklamada, "Gülümle saygıyla ayrıldık. Şimdi barışacağız," dedi. Hayatımıza uzaktan ve huzurla bakabilmemiz için, diyen boşanma sürecinin sancılı geçtiğini vurgulayan. Ama bu karşılıklı anlayışla yapıldı. Oyuncunun bu açıklamaları, evliliğin başından beri sevgiye değil, zorunluluğa dayandığını iddia eden, sosyal medyada büyük bir etki yarattı. Takipçileri ve hayranları akın ederken, destek mesajlarıyla dikkat çeken Baktaş'ın cesareti ünlü isimler tarafından da alkışlandı. Yaşanan baskıya dikkat çekmek. Geleneksel yapıların hakim olduğu bölgelerde büyüyen insanlar. Oyuncu sadece hayatının değil, aynı zamanda benzer durumlarla mücadele eden birçok kişiden biri. Barış Baktaş'ın bu hikayesi, karakteri, tavrı ve performansıyla hayranlık uyandıran, günümüzün magazin basınında en çok konuşulan olaylarından biri. Baktaş, boşanma sonrası hayata dair planlarından da kısaca bahsetti. Önceliğinin kendisiyle barışmak ve odaklanmanın olduğunu söyleyen kariyeri. Hiç kimse bir başkasının kararlarının hayatımı etkilemesine izin vermeyecek.
Bundan sonra hayatımı sadece benim kararlarım yönetecek, diye işaret etti. Yeni projeleriyle izleyici karşısına daha güçlü bir şekilde çıkacağını söyledi. Barış Baktaş'ın yürek burkan açıklamaları sadece bir haber olmanın ötesine geçti. Boşanma için, ayrıca bireysel özgürlük gibi derin meseleleri de vurguladılar. Toplumsal baskı ve ailevi yükümlülükler. Öyle görünüyor ki, oyuncunun cesareti ve açık sözlülüğü magazin dünyasında uzun süre konuşulacak. Oyuncu Barış Baktaş, hem magazin dünyasında hem de sinema dünyasında adından söz ettirdi. Son açıklamasıyla sosyal medyayı salladı. Baktaş, başarılı oyunculuk kariyerinin ardından bu kez özel hayatını ön plana çıkardı. Fakat bu haber ne bir aşk dedikodusu ne de yeni bir ilişkinin teyidiydi. Aksine, aktrisin evliliğine dair anlatımı. Yıl